Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk olsun diyorum. Ee, ve sevgiyle de kucaklıyorum hepinizi. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluklar gönlünüze dolsun diyorum. Evet. Ee, ve e, size sevgilerimi gönderirken e, buraya koyalım objemizi de açıkçası. Şöyle duruyordu. Evet, e, sevgiyle e, başlıyoruz. Burç fallarımızdayız. Gene tarotlarda Kasım falı. Bakalım Kasım ayında burçları neler bekliyor? Koç burcumuzda başlıyoruz özellikle. Yükseleniniz Koç olabilir. Ee, yükseleni e, ko, e, Güneş burcu Koç, yükseleni Koç olanlar dinleyebilirsiniz. Partnerinizin burcu Koç olur, onu dinleyebilirsiniz. Ee, ve e, sadece ana burcunuzu değil yükseleninizi de dinlerseniz eğer e, öyle sanıyorum ki e, burada e, güzel olaylar yaşayacaksınız. Bakalım bir Kasım ayında daha bizleri neler bekliyor. İlk kartımızı alalım. Buradaki kartlardan da destek alacağız koçlarımıza. Bakalım neler bekliyor. Evet, bir görelim. Sevgili koçlar, Kasım ayında sizleri neler bekliyor, ne pratiklikler bekliyor açıkçası. Ee, görmek istedik böyle. Ee, bu da e, Aleister Crowley destesi. Açıkçası koçlara bunu açmak istedim ama bu akşam açılmıyor. İnat etti, yayılmıyor bu kartlar. Neden yayamadım bilmiyorum bunu da. Açıkçası yayamıyoruz kartları bu akşam. Parça parça açılıyorlar. Ee, enerjimizi de verdik. Konsantre de olduk ama açılmıyorlar bu akşam. Böyle seçeceğiz mecbur. Güç kartı, para dörtlüsü geldi. Güç kartı, güç kazanma. Ee, değnek kraliçesi ters geldi.
Talih geldi burada. Ee, koç e, koç kadınları e, bir olaydan dolayı güç kaybı ve talihsizlik yaşamış olabilirsiniz. Ee, Ekim ayının sonuna doğru açıkçası yaşayabilirsiniz. Ama içsel gücünüz bu arada artabilir, sezgileriniz kuvvetlenebilir ve kartınız ters gelmiş. Tutkulu olduğunuz bir konuda ya da daha önceki konularda ters düşmüş olabilirsiniz ve bir insan koç erkeğinin hayatından çıkmış olabilirsiniz ya da sevgilinizden ayrılıp alt aşağı olabilirsiniz. Bir tutku kaybı var burada açıkçası ve e, talih, ama talihinizin döneceğini Kasım'ın ilk haftasında biz e, görüyoruz aslında. Ve burada adalet kartı geldi. Hani e, bir konuda adaletsizlik yaşıyor olabilirsiniz. E, yaşamış da olabilirsiniz. Bu durumun hakkaniyetle çözüleceğini söylüyor adalet kartı. Dediğim gibi kozlar size geçiyor. Kılıç kraliçesi geldi. Güçlü, kendinden emin bir koç kadını görüyorum ben burada açıkçası. E, bu da bazı şeyleri bazı şeyleri güçlendiriyor açıkçası. Burada koç kadınının çok güçlü, kuvvetli ve anaç yürekli e, yanı, anaç yürekli e, tarafı ortaya çıkıyor aslında. E, bunu söyleyebilirim. Ve burada e, dirayetli, kararlı ve net adımlarla e, yola koyulacaksınız. İşse iş, para ise para. Durum adaletle çözümlenecek. Bunu söyleyebilirim. Özellikle koç kadını için söylüyorum. Adalet sizden yana dönecek. Belki bir hemcinsinizle anlaşamadığınız bir konuda tekrar anlaşacaksınız. Bilim kartı geldi. Kılıç altılısı. Biliminizle, ilginizle herkese kendinizi kanıtlayacaksınız diyebiliyorum burada. Ve bakalım neler var açıkçası bir görelim. Vehim kartı geldi. Büyük vehimler var burada. Ee, bozguna uğratmak var düşmanlarınızı. Ve bu arada e, ölüm kartı var. E, yeniden başlamak isteyenleriniz olacak burada. İster erkek olun, ister bayan olun. Yeniden başlamak, bir hayatı yeniden şekillendirmek ve yeniden kurma durumu var açıkçası. E, böyle gördüm. Ve burada erdem kartı geldi. Değnek altılısı, e, değnek üçlüsü, erdemli ve e, güzel duygularla e, Toplumda yerinizi arttıracağınızı ve etrafınızdaki hemcinslerinizin arasında sivrileceğinizi söyleyebilirim. Belki de güçleneceksiniz. Belki de daha güçlü bir kariyer sahibi olacaksınız ve erdemleriniz sayesinde karşı cinsi de büyüleyebilirsiniz Koç burcu. Kılıç şövalyesi var. Koç kadını hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza tekrar dönmesi var açıkçası burada. Eğer sevdiğiniz insanın hayatında biri varsa o insanı hayatından atıp size gelme isteği var koçlar. Böyle söyleyeyim. Kupa kraliçesi geldi. E, duygusal e, ve e, mantıksal durumlar var. Burada kılıç şövalyesi, kılıç prensi e, geldi. Bu ara e, şöyle söyleyeyim, eğer koç erkeğiyseniz su grubu bir kadının size dönmesi var. E, koç e, kadınıysanız da hayatınızdan çıkan hava grubu bir insanın büyük ihtimalle hayatınıza emekli oluyor, yani dahil olacak açıkçası. Kendini sizin hayatınıza emekli edeceğini söyleyebilirim. Bakalım romantiklikler ne diyecek burada, onu da bir görelim. Kılıç ası geldi. Hmm. Sihirbaz kartı geldi. Yani burada sihirbaz ve ayna kartı geldi romantiklerden. Ve kılıç onlusu, kılıç dokuzlusu geldi burada. Ee, Kılıç kraliçesi de diyebiliriz burada. Kılıçların kraliçesi geldi dediğim gibi hava grubu bir kadın, güçlü bir kadın olarak çıktınız ve hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza geri gelmesi var. Eğer sevgiliniz yoksa da hava grubu bir insanla yeni aşkı yakalama var burada. Para prensesi de geldi. Evet, burada e, dişillerin daha çok hareketleneceğini görüyorum. Dişillerin kazanacağını görüyorum. Beyler, hayatınıza da toprak grubu bir dişil gelebilir ya da e, hava grubu bir dişil de gelebilir. Kraliçem dediğiniz e, insanı geri de alabilirsiniz ve burada dişiller kazanacak açıkçası. Beyler dişillere geri dönmek istiyor ve eski sevgililerinizle barışabilirsiniz ya da dargınsanız dargın olduğunuz insanlarla da barışabilirsiniz. Peki ne olacak bir bakalım. Evet, soytarı Joker kartı geldi gördüğünüz gibi. Neşe, bulut, mutluluk, minnet, e, eğlenceli, keyifli dakikalar var açıkçası. Ve para beşlisi geldi. Burada sizi kucaklayacak, sizi sevecek, deli gibi seven birisi var. Para onlusu geldi. Dilekleriniz de kabul olacak. Maddi manevi her şeyi e, görmüş olacaksınız diye düşünüyorum burada. Ve e, bakalım e, bunları da toplayalım. Ara kartlardan ne çıkacak? Birer tane seçelim. Aylık Kasım ayı mesajınız. Kasım ayında çok yönlü çalışabilirsiniz diye düşünüyorum Koç burçları. Bakalım e, neler gelecek buradan. Herkese birer kart çekiyorum burada. Yani mecbur çekeceğiz cezamızı demiş avukat tutanlar. Cezam neyse çekerim, kaderimse giderim, cezam neyse çekerim demiş. Kaderimse severim, cezam varsa çekerim, sevdiğime bin kere yolunda can verebilirim demiş nidalar. Bakalım kartlar koçlara ne diyecek? Hmm, romantik e, Madame Lenormand'u ayrı çekeceğim. Üç kart şeklinde herkese ve bunları bir göreceğim. Tabi bu kartlarımı çekmeye devam edeyim. Romantik Angels'lar geldi. E, peri kartı, melek kartı hepsini çektik. E, buradan işaret kartımızı da çekelim. Dün gönlümle dertleştik, ağladık için için. Şe geçen yıllara sevgilim senin için. Evet, alıyoruz Rumi'nin mesajını bu tarafa. Rumi ne demek ister bilmiyoruz. Görelim kısaca. Her kartımızı çektik zaten. Allah Allah. Ay kartı çekmişiz, bir daha çekmişiz. Bunu da çekmişiz. Enerji kartımızı çekmemişiz. Çekelim bakalım. Evet, Rumilerle başlayalım. İlk Rumi kartlarımız. Bakın, e, Rumiler bile koçlara adalet dedi.
Ee, Rumilerle başladım tekrar. Rumiler adalet dedi. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaleti sağlamak için kurdu. Yani adil ve hakkaniyetli kararlar dedi Rumilerimiz. Ay suda değil gökyüzündedir dedi açıkçası ve e, başınızı gökyüzüne kaldırmanızı ve o güzel parlaklığınızı herkese göstermenizi, ışığınızı yaymanızı istedi. Ve güneş kartıdır. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur dedi. Yani artık sorunsuz günler göreceksiniz. Sıkıntılarınızın sonu, yolunuzun aydınlanması ve sevgiyle yolunuza devam etme var. Aydınlık günler, fırtınasız günler var hayatınızda ve bunlar da sizi sevindirecek diyebilirim. Bakalım Madame Lenormand'da ne var? Ee, kalp tutan kadın var. Tutkulu, aşık bir kadının hayatınıza gelmesi var. Burada yıkılan kule var. Karar vereceksiniz. Ee, bu kule hem iyi anlamda evlilik kararı verebilirsiniz. Aşkla ilgili, sevgiyle ilgili. Ayrıysanız birleşme kararı verebilirsiniz burada ve maddi durumunuzu düzeltebilirsiniz. E, maddi durumunuz iyiyken kötüye döndüyse tekrar iyiye çevirebilirsiniz ya da bir e, para kaybı da yaşayabilirsiniz. Burada dört etkiyi de söyledim size. Açıkçası bir yükselme ve e, bencillikten kendinizi kurtarma amacını da güdüyor burada. Burada da e, gördüğünüz gibi bir ağaç var. Köklü bir ilişkinin, köklü bir beraberliğin, eğer bir iş yerine başvuru yaptıysanız köklü bir çalışma alanı ve sevgi dolu günlerin sizi beklediğini görüyorum burada. Elma ağaçları, bereketi toplayacaksınız. Artı da e, buradan mutlu ayrılacaksınız diyorum. Böyle geldi. Bol bereketli günler e, gözüküyor size. Açıkçası bakalım e, ara kartlar ne diyormuş. Hemen bir çözelim. Evet. Gabriel Angel of Heralds dedi burada açıkçası. E, Bondares, e, sınırlar, hudut koyma, sınırlama dedi. Burası da haberci melek, haberleşme, haber alma dedi. Yani hayatında bazı konularınıza sınır koymak isteyeceksiniz. Haber almak istediğiniz insandan da haber alıyorsunuz. Açıkçası e, böyle gördüm ben. E, bakalım burada ne diyor? Su sekizlisi, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme dedi size. Ve dileğin oldu kartı geldi burada. Ee, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bul dedi. Dileğiniz olacak. Barışma kartı geldi. Açıkçası sevdiğinizle de barışabilirsiniz diyor. Burada söylüyor zaten. Ee, yakında barışabilirsiniz diyor burada. Ateşli bir doruk yaklaşıyor.
Ay Koç burcunda dedi. Burada da e, romantik hayatını etkileyen bağımlılıklar dedi açıkçası ve bolluğu kucakla kartı geldi. Bir bolluğun geldiği görülüyor size koçlar ve bu da bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan dedi. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol, bolluğu kucakla dedi. Bence de kucaklamalısınız bolluğu ve yolunuza devam etmelisiniz koçlar. Çocuklar ve çocukluk geçmişinizden insanların veya cemaatlerin dönüşü olayları gerçek olmadıkları e, olmadıklarından gerçekte nasıl olduklarından daha iyi ve ya da kötü bir açıdan farklı bir şekilde hatırlanmaktır dedi. Yazın altılısı burada açıkçası e, güzel olaylar var. Bakalım görelim başka neler olacak. İşaret kartı bolluğu kucakla demişti zaten açıkçası ve e, bulunmaz fırsat dedi. E, önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle. Güç meleği, içsel gücün e, geldi burada ve vizyonunu koru dedi. Çocuklar ve çocukluk geçmişinizden insanların veya romantikliklerin dönüşü e, olayları gerçekte nasıl olduklarından değil, e, daha iyi veya da kötü bir açıdan farklı bir e, şekilde hatırlanmak dedi. Vizyonunu koru geldi burada açıkçası. E, ve barışma kartı da geldi demiştik. Dileğin de oldu demiştik. Bunları da söyledik ve e, konumuzu açıkçası e, kapatıyorum. Evet, e, kafalımız bugünlük bu kadar. E, her şeyi kapatmadan önce e, size bir de e, bir melek kartıyla veda edelim hemen. Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyor. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin dedi koçlar size. Umarım o yeni dünyanızda yeniliklerle ve güzelliklerle mutlu bir şekilde yaşarsınız ve güzellikle yürürsünüz diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Şen kalın.